Real Madrid Paris Saint-Germain maçında Xabi Alonso Mbappe'yi mi tercih edecek yoksa beş maçta dört gol atıp bir de Arda'ya gol pası veren beş gol katkısı yapan Gonzalo'yu mu tercih edecek yoksa hem Mbappe'yi de oynatayım filan diye böyle bir atraksiyon yapıp takımın ahengini mi bozacak? Xabi Alonso'nun gelecekte baskıyı yönetip yönetemeyeceği veyahut da e, duruma göre e, nasıl pozisyon alacağıyla ilgili bir sınav olacak. Zamanında Pochettino vardı Tottenham'ın başında arkadaşlar. Finale çıktı Şampiyonlar Ligi'nde ve finale, finale getiren Luka, Lucas Duro diye bir oyuncuları vardı. Ee, yarı final maçında Ajax'a iki sıfırdan üç gol atarak finale taşımıştı Tottenham'ı. O oyuncuyu kenarda bıraktı ve bir senedir sakat olan Harry Kane'i getirdi, finalde oynattı. iki sıfır kaybettiler Liverpool'a. Evet, son ikinci golü son dakikalarda yediler ama takımın ahengini bozmuştu. altmış yedide sokmuştu Duro'yu ve iş yapmadı. iki sıfır e, finali kaybetmişlerdi. Ben Xabi Alonso'dan akıllı bir hareket bekliyorum ve şu Paris'i elemelerini e, umuyorum ve diliyorum. Bakalım akşam ne olacak?